Evet, bugün Textoni A I'ın yüzde yüz S E O uyumlu ürün açıklaması sihirbazını inceliyor ve kullanıyoruz. Öncelikle ürün adını girelim ve Instax Mini on ikiyi buraya yazalım. Ürün kategorisi elektronik ürünler ve üretmek istediğimiz dil Türkçe. Ürün detayı aslında yazı çıktısını biraz daha kaliteleştiren bir, e, detay. Burada detayı girebilirsiniz veya girmeyebilirsiniz. Ancak detay girilmesini biz Textoni A I olarak gerçekten öneriyoruz. Burada Polaroid kelimesinin kesinlikle kullanılması Instax Mini on iki için çok iyi olacaktır. Polaroid fotoğraf makinesi, e, diyelim. Ayrıca burada Instagram kullanımı için önemli olduğunu ve uygun olduğunu söyleyelim. Anahtar kelimeler ise S E O uyumlu bir içeriğin, S E O uyumlu bir ürün yazısının gerçekten olmazsa olmazlar arasında yer alıyor. Instax Mini on ikiyi burada anahtar kelime olarak yazdıktan sonra analiz et butonuna bastığımda burada kullanıcıların gerçek zamanlı yaptığı aramaları görüyoruz ve Instax Mini on iki ürünün kendi adı, bunun özellikleri, ürünün özellikleri ve fiyat en çok aranılan keywordler arasında yer aldığını burada da aslında, e, gördük. Film satmadığımız için aslında bunu işaretlemedik. Eğer film satışı da yapıyorsanız Instax Mini on iki için bunu da işaretleyebilirsiniz. Ancak keyword seçimlerinde ürünle ilgili keywordleri seçmek çok daha doğru olacaktır. Üretmeye başla dediğimizde de aslında bu tarafta Textoni A I'ın arkasındaki hem gelişmiş sistemler hem de gelişmiş ve sürekli güncellenen prompt modelleri bu yazıyı şu an üretmeye başladı ve yaklaşık otuz saniye içerisinde, ortalama otuz saniye içerisinde Instax Mini on ikinin tamamen özgün ve sitenize hemen eklenebilecek, herhangi bir düzenlemeye, e, gerek kalmadan eklenebilecek ürün yazısını burada görüyor oluyorsunuz ve şu an aslında süreçte, e, devam ediyor. Ürün detayı yine belirttiğim gibi derken de aslında burada ürün yazısı da önümüze geldi. Burada aslında iki buton daha karşılıyor bizi. Tekrar üret ve düzenli, e, butonları. Bir de içeriklerim sayfası var. İçeriklerim sayfasında daha önce yaptığınız kullanımları, daha önce ürettiğiniz içerikleri görebilirsiniz. Tekrar üret kısmında eğer burada bir sıkıntı görüyorsanız ya da bu ürün açıklamasını biraz daha değiştirmek istiyorsanız tıklayabilirsiniz ve düzenle butonunda yine bu içerik içerisinde mesela sonuç paragrafını istemezseniz ya da neler yapabilirsiniz, neler kazanırsınız gibi başlıkları istemezseniz de buradan silebilirsiniz. yüzde yüz S E O uyumlu bir ürün içeriğini otuz kırk saniye civarında, e, üretmeyi burada, e, tamamladık. Düzenlemeyi tamamla dedikten sonra da yeni içerik üret diyerek sıfırdan, e, içeriği üretebilirsiniz.